İlk duyduğunuz şey, sonsuz bir taş koridorda yankılanan suyun damlamasıdır. Zamanın oyduğu, güneş ışığının dokunmadığı, bizim dokunmadığımız bir ritim. Bir dağ labirentinin derinliklerinde modern dünya hakkında bildiğimiz her şeye meydan okuyan bir paradoks var. Tamamen karanlıkta yaşayan bir kabile, elektrikten, şebeke suyundan ve medeniyetin vaatlerinden saklanmayı seçmiş bir topluluk. Yukarıdaki şehirler neon ışıkları ve dijital gürültüyle patlarken buradaki hayat gölgeler, fısıltılar ve içgüdüler tarafından yönlendiriliyor. Hava serin, yoğun, hafif mineral ve toprak kokusuyla canlı. Adımlarınız tanıdık bir çocukluk evinde gezinir gibi düzensiz zeminlerde kayıyor. Bugün dünyanın en yalıtılmış insan yaşam alanlarından birine yolculuk ediyoruz. Antik hayatta kalmayla doğaüstü gizem arasındaki sınırın jilet keskinliğinde inceldiği bir yer. Karanlıktan çıkmayı reddeden kabileye hoş geldiniz. Taş çatılar ve gizli vadiler, onları saklayan topraklar. Kabilenin dünyası son dağ patikasının vahşi doğada kaybolduğu yerde başlar. Dünyanın kırık kemikleri gibi yukarı uzanan keskin kireç taşı zirvelerinden, güneş ışığının günün sadece kısa bir bölümünde içlerinden süzüldüğü daracık vadilerden oluşan bir manzara hayal edin. Burada kaya bir araki arka plan değil, bir koruyucu, bir sınır ve yüzyıllarca süren tecridin sessiz bir tanığıdır. Evleri dedikleri mağaralar, dağın kaburgalarında gizlidir, antik nehirler tarafından oyulmuş, zamanla şekillenmiş ve dış dünyayı uzakta tutan sarp kayalıklarla korunmuştur. Onlara ulaşmak için bir yabancının günlerce yürümesi gerekir. Kaygan kayalardan, çamurlu yamaçlardan ve dikkatsiz adımlar altında ufalanan dar çıkıntılardan geçerek. Sabahları sis çöker ve bir duvak gibi ormana yapışır, sesi yutar ve her hareketi bir fısıltıya dönüştürür. Patikalar işaretsizdir, hava nemle yoğundur ve tek rehber taşa vuran kendi nefesinizin yankısıdır. Ancak kabile için bu tehlikeler tanıdık koridorlardan başka bir şey değildir. Çocuklar bir avuç içinden daha geniş olmayan sırtlarda koşarlar. Yetişkinler, eğitimli dağcıları dehşete düşürecek eğimlerde ağır yükler taşır. Şehir sakinlerinin trafik ışıklarını bildiği gibi onlar da dağı bilirler. Her çatlağı, her yankıyı, rüzgardaki her tehlikeli değişimi. Buradaki coğrafya bir harita değildir. O bir kaledir, kabileyi sayısız nesil boyunca gizli, rahatsız edilmemiş ve el değmemiş tutan doğal bir kalkandır.
Karanlıktaki kökenler neden saklanmayı seçtiler? Hikayeleri yazılı herhangi bir tarihten çok önce, dağların sınır, sessizliğin ise koruma olduğu bir çağda başlar. Atalarının mağaralara tam olarak ne zaman girdiği bilinmiyor, ancak kabile nesiller boyunca fısıldanan bir efsane taşıyor. Yukarıdaki dünyanın çatışmalarla yandığı bir zaman. Vadileri kasıp kavuran işgalcilerden, toprak için savaşan rakip klanlardan, bütün köyleri kırıp geçiren kıtlıktan bahsederler. Yaşlılarına göre ilk aileler dağlara meraktan değil, çaresizlikten inmişler. Yok oluş ile anonimlik arasında bir seçim. Başlangıçta soğuk ve acımasız olan mağaralar, yüzeyin artık garanti edemediği bir şeyi sunuyordu. Güvenlik. Yüzyıllar boyunca geçici bir sığınak olması gereken yer kalıcı bir yuvaya dönüştü. Çocuklar karanlıkta doğdu ve karanlık hayatta kalmanın dili haline geldi. Dışarıdaki krallıklar yükselip yıkılırken, yollar oyulurken, şehirler elektriklenip gürültülü hale gelirken, kabile sessiz taş dünyasında gizli kaldı. Kültürleri gizlilik etrafında gelişti. Hikayeleri yer üstündeki tehlikeler hakkında uyarıyordu. Işık artık bir umut sembolü değil, teşhirin, savunmasızlığın ve kaosun simgesiydi. Modern çağda araştırmacılar nihayet temas kurmaya çalıştığında, kabile onları dışarı çıkarma girişimlerini reddetti. Onlar için yüzey, öngörülemeyen tanrıların, gezgin ruhların ve bir zamanlar atalarını saklanmaya iten kadim tehditlerin diyarıdır. Ve böylece soylarını kurtaran gölgelere sadık kalarak varlıklarını sürdürürler. Gölgelerin şekillendirdiği bir toplum, ışıksız hayat. Mağaraların içinde toplum başka herhangi bir yerde imkansız görünecek bir şekil alır. Yazılı kurallar, oyulmuş işaretler ve yapay ışık olmadan yapıları hafızaya, sese ve içgüdüye dayanır. Liderlik her aile grubunun en yaşlı üyesine aittir. Onlarca yılını karanlıkta gezinerek geçirmiş ve her yankıyı bir harita gibi okuyabilen bireyler. Bu yaşlılar anlaşmazlıkları çözer, av gruplarını belirler ve kabilenin sözlü tarihini korur. Aileler duvarlarla değil, sesle ayrılmış odalarda yaşar. Hafif bir ıslık bir ailenin alanını, ritmik bir vuruş ise diğerinin alanını işaretler. Çocuklar bile akıcı konuşmaya başlamadan çok önce bu ses sınırlarını ayırt etmeyi öğrenir. Görme sadece küçük bir rol oynar. Bunun yerine kabile, diğerlerinin nerede olduğunu anlamak için adımların, nefes alıp vermenin ve yankıların incelikli bir karışımını kullanır. Uzun mesafeli iletişim, taştan seken çağrılarla gerçekleşir. Her kişi, tünellerin içinde uzaktan tanınabilen kendine özgü bir ton geliştirir.
Günlük görevler işbirliği etrafında döner. Su toplayıcıları yeraltı derelerinde gezinirken, avcılar kör balıkların ve mağara sakinlerinin bol olduğu daha derin odalara yolculuk eder. Kesinlikle gerekli olmadıkça kimse tek başına dolaşmaz. Karanlık bir düşman değildir. Ancak birlik gerektirir. Kuralları çiğnemenin cezası nadiren şiddet içerir. Bunun yerine kural ihlali yapanlar seslerin olmadığı bir odaya kapatılır. Karanlığın kendisinden daha korkutucu bir sessizlik. Toplumları basit olmasına rağmen yasalarla değil, güven, gelenek ve onları barındıran mağara ile kurulan samimi bir bağ ile birleşmiş olarak hassasiyetle işler. Gizlenenlerin ritüelleri, karanlık kutsallaştığında. Kabile için karanlık bir durumdan daha fazlasıdır. O bir ilah, bir koruyucu, her törenle iç içe geçmiş yaşayan bir varlıktır. Ayinleri bir çocuğun ilk nefesini aldığı anda başlar. Yeni doğanlar, kimsenin konuşmadığı ve hiçbir aleve izin verilmeyen, sessiz rahim olarak bilinen bir odaya götürülür. Yaşlılar ellerini mağara duvarlarına koyarak doğal titreşimlerin çocuğu gölgelerle yönlendirilen bir hayata kabul etmesine izin verirler. Ateş nadir de olsa derin bir saygıyla ele alınır. Asla gelişigüzel ve asla uzun süre kullanılmaz. Bir alev sadece doğumlar, ölümler veya belirli arınma ritüelleri sırasında yakılır. Kabile, ışığın üst dünyanın huzursuz ruhlarını uyandırabileceğine inanır. Bu yüzden meşaleler parıltıyı zayıf ve geçici tutmak için hayvan derileriyle korunur. En önemli tören, mutlak karanlıkta gerçekleştirilen bir ergenliğe geçiş ayini olan yankıların geçişidir. Gençler sadece sese, çıtırdayan taşlara, parmak şıklatmalarına, kontrollü nefeslere güvenerek dolambaçlı bir tünelde tek başlarına ilerlemek zorundadır. Sonunda bir yaşlı onları bekler ve başarılarını nesilden nesile aktarılan tek bir fısıltıyla onaylar. Cenaze törenleri de gizemi sessizlikle harmanlar. Ölenler örülmüş yapraklara sarılır ve taşın en soğuk olduğu dar yarıklara yerleştirilir. Kabile asla mezarları işaretlemez. Bunun yerine mağaranın her ruhu emdiğine ve hatırladığına inanırlar. Gelenekleri dışarıdakiler için ürkütücü olsa da karanlığı bir yokluk olarak değil, uyum, güvenlik ve ataların varlığı olarak gören bir topluluğun manevi omurgasını oluşturur. Gündelik hayatta kalma, taş ve gölgeyle yontulmuş hayat.
Mağaralardaki günlük yaşam, saatler veya güneş ışığı tarafından değil, tamamen içgüdü ve çevre tarafından şekillendirilmiş bir ritimle akar. Sabah, yeraltı derelerinin daha gürültülü hale gelmesiyle başlar. Bu da uzaktaki yağışlardan gelen akışın arttığını gösterir. Aileler, yaprak katmanları ve hayvan derilerinden yapılmış yataklarından kalkar. Hareketleri sessiz ve pratiktir. Su toplayıcıları taze damlaların biriktiği dar geçitlere gider ve su kabaklarını yavaş bir sabırla doldururlar. Avcılar görüş yerine sesle yönlendirerek mağaraların daha derinlerine doğru hareket ederler. Onlar gibi karanlıkta yolunu bulan mağara canlılarını, kör balıkları, solgun yengeçleri ve küçük memelileri takip ederler. Her av, avı ürkütmemek için sessiz bir dil görevi gören hafif şıklatmalar ve vuruşlarla koordine bir çabadır. Çocuklar zeminin düz ve güvenli olduğu belirlenmiş odalarda oynarlar. Bir tünel açılmadan önce havanın değiştiğini hissetmeyi, daha derin suları gösteren sıcaklık değişimlerini algılamayı ve her aile üyesinin nefes alma düzenini tanımayı öğrenirler. Bu beceriler derslerle değil, yaşamın bir parçası olarak doğal bir şekilde aktarılarak, içine dalarak öğretilir. Yemek pişirme, sıcaklıklar düştüğünde ve mağara havası sakinleştiğinde alacakaranlıkta gerçekleşir. Küçük ateşler yalnızca kapalı çukurlarda yakılır, bu da çok fazla ışığın kutsal alanlara yayılmasını önler. Yemekler basit ama doyurucudur. Kavrulmuş böcekler, tütsülenmiş et, nemli kaya duvarlarından toplanan mantarlar. Dış dünyanın bildiği gibi gece burada yoktur. Bunun yerine kabile, mağara sakinleştiğinde ve yankılar yumuşadığında dinlenir, etraflarını koruyucu bir pelerin gibi saran sürekli karanlığa güvenir. Unutulmuş dünyanın yemeği, güneş görmeyen öğünler. Beslenme düzenleri, tarımın imkansız olduğu ve güneş ışığının asla toprağa değmediği bir dünya tarafından şekillendirilmiş adaptasyonun bir kanıtıdır. Tarlalar yerine taştan hasat yaparlar. Mantarlar en önemli kaynaklarıdır ve nemli duvarlar boyunca kümeler halinde büyürler. Bazı çeşitleri biyolüminesansla hafifçe parlar, bu da kabilenin alevsiz gezinmesine ve yiyecek aramasına yardımcı olur. Bu mantarlar çiğ, kurutulmuş veya ekmek versiyonları olarak hizmet eden kalın bir macun haline getirilerek yenir. Protein, mağaranın gizli ekosisteminden gelir. Avcılar, yeraltı derelerindeki kör balıkları, görselliğe değil, basınca dayanan örgülü tuzaklar kullanarak yakalarlar. Ayrıca yarasaları, küçük kemirgenleri ve karanlıkta gelişen solgun yengeçleri de yakalarlar. Hiçbir şey israf edilmez. Kemikler et suyu için toz haline getirilir, deriler giysi olur ve yağ ara sıra yapılan ritüel alevlerini beslemek için saklanır.
Böcekler beslenmelerinin bir başka temel parçasını oluşturur. Cırcır böcekleri, böcek larvaları ve mağara hamam böcekleri en aktif oldukları geceleri toplanır. Dışarıdakiler için bu yiyecekler aşırı görünebilir. Ancak kabile için bunlar enerji açısından zengin ve kolayca bulunabilen lezzetlerdir. Depolama doğanın bir mucizesidir. En soğuk odalar doğal buzdolapları olarak işlev görür. Yapraklara sarılmış et bozulmadan birçok döngü boyunca dayanabilir. Tütsüleme, yiyeceğe belirgin, topraksı bir aroma veren yavaş yanan yosunla yapılır. Yemekleri basit ama amaçlıdır. Her lokma onları besleyen mağaraya şükranla alınır. Tarlaların, pazarların veya güneş ışığının olmadığı bir dünyada tamamen karanlıktan doğan, kendilerine özgü bir mutfak yaratmışlardır. İnsan, sınırlarının ötesinde, tüm mantığa meydan okuyan adaptasyonlar. Nesiller boyunca kabile, dış dünyaya neredeyse doğaüstü görünen beceriler geliştirmiştir. Karanlığa alışmış gözleri alışılmadık derecede büyüktür. Ancak renkleri soluktur ve neredeyse hiç ışık yansıtmazlar. Görmeleri sınırlı olsa da diğer duyuları şaşırtıcı seviyelere kadar keskinleşmiştir. Sesle ekolokasyona yakın bir şekilde yön bulurlar. Dilin hafifçe şıklatılması, parmakların taşa vurulması veya hatta etraflarındaki alanı haritalamak için geri dönen kontrollü nefesler. Kehanet gibi görünen şey aslında karmaşık bir zihinsel hesaplamadır ve bu sayede bir yabancının panikleyeceği dolambaçlı koridorlarda güvenle hareket etmelerini sağlar. İşitmeleri en ufak bir su damlasını veya yaklaşan bir hayvanı haber veren hava değişimini algılayabilir. Bazı yaşlılar tek bir ses çıkarılmadan başka birinin varlığını hissedebildiklerini iddia ederler. Bu hikayeleri duyan bilim insanları genellikle bunları reddeder. Ancak mağaralara giren her kaşif, kabile üyelerinin sanki taştan var olmuş gibi sessizce arkalarında belirdiği anlardan bahseder. Bedenleri de fiziksel olarak adapte olmuştur. Hayvan derisinden yapılmış katmanlı giysiler ve yüzyıllar boyunca geliştirilmiş daha yavaş bir metabolik hız sayesinde soğuk sıcaklıklara uzun süre dayanabilirler. Ayakları sertleşmiş, düzensiz kayalara tutunmak için şekillenmiştir. Denge duyuları bile insanüstü görünür. Eğitimli dağcıların çoğunun emekleyeceği kadar dar çıkıntılarda yürüyebilirler. Bu özellikler mit değil, fizyolojilerini şekillendiren bir yaşam tarzının sonucudur. Karanlıkta evrim, onları yüzey dünyasının zar zor kavrayabildiği bir şeye dönüştürmüştür.
Modern dünya. Kapıda, yok oluşun eşiğindeki bir halk. Yüzyıllar boyunca kabile, dağlarının doğal kalesi ve mağaralarının aşılmaz karanlığı tarafından korunarak el değmemiş kaldı. Ancak acımasız, genişleyen modern dünya, sığınaklarının sınırlarına baskı yapmaya başladı. Kaşifler, araştırmacılar ve meraklı gezginler onlara ulaşmaya çalıştı. Bazıları bilgi, bazıları ise gösteri peşindeydi. Çoğu yaklaşmadan çok önce hain arazi ve kabilenin etkileşimi reddetmesiyle engellenir. Kısa karşılaşmalar yaşamayı başaran birkaç kişi temkinli, tetikte ve boyun eğmez bir halkı tarif eder. Dış dünyaya karşı güvensizlikleri düşmanlık değil, hayatta kalma içgüdüsüdür. Yine de tehditler her yıl yaklaşıyor. İklim değişikliği yeraltı su seviyelerini değiştirerek derelerin kurumasına veya öngörülemeyen bir şekilde taşmasına neden oluyor. Bu durum, özellikle kör balık popülasyonları ve temel mantar kümeleri olmak üzere besin kaynaklarını bozuyor. Turizm sıkı bir şekilde kısıtlanmış olsa da dağın eteğine yakın yerlerdeki insan ayak izini artırdı. Çöp, gürültü ve değişen yaban hayatı desenleri yavaş yavaş yukarı doğru sızarak mağara ekosisteminin hassas dengesini bozuyor. Daha da endişe verici olanı hastalık olasılığıdır. Dış popülasyonlara özgü yaygın virüsler ve bakteriler, doğal bağışıklığı olmayan bir kabileyi mahvedebilir. Hükümetler müdahale edip etmemeyi, koruyup korumamayı veya yerlerini değiştirip değiştirmemeyi tartışıyor, ancak kabile her türlü teması reddediyor. Kurtarılmak istemiyorlar. Yalnızlık istiyorlar. Ancak zaman sessiz bir avcıdır. Dış dünyanın dikkatli koruması ve saygısı olmadan, benzersiz yaşam tarzları şiddet veya felaketle değil, çevrelerinin yavaş yavaş aşınmasıyla yok olabilir. Karanlıkla şekillenmiş bir kültür, onları anlamak için çok parlak ve çok gürültülü bir dünya tarafından yutularak sessizce ortadan kaybolabilir. Kabilenin ruhu. Neden karanlığı terk etmeyi reddediyorlar? Dış dünya için karanlık korku, sınırlama veya tehlikedir. Ama bu kabile için o kimliktir. O yuvadır. Yaşlılar yukarıdaki dünyadan bahsettiklerinde sesleri ihtiyat ile üzüntü arasında bir şeye dönüşür. Güneş ışığını çok güçlü bir kuvvet, anonimliğin güvenliğini elinden alan bir varlık olarak tanımlarlar. İnanç sistemlerinde yüzey, yaşayanlar için bir yer değildir. Atalarını bir zamanlar saklanmaya iten huzursuz ruhların ve kadim çatışmaların diyarıdır. Mağara ise aksine bir beşiktir. Duvarları her neslin anılarını saklar. Her yankı bir zamanlar orada yürümüş birinin hatırasıdır.
Her oda paylaşılan hikayelerin, doğumların, soğuk havayla karışacak kadar hafifçe fısıldanan şarkıların sıcaklığını taşır. Kabile kendilerini tuzağa düşmüş olarak görmez, kendilerini korunmuş olarak görürler. Karanlıktaki yaşam değerlerini şekillendirmiştir. Alçak gönüllülük, birlik, sadelik ve doğal dünyaya derin bir saygı. Barışın görmekten çok dinlemekten, dikkatli hareket etmekten, dünyanın üzerinde değil, içinde kendi yerini anlamaktan geldiğine inanırlar. Mağarayı terk etmek sadece bir yuvayı değil, bir soyu terk etmek olurdu. Güvenmedikleri, her zaman öngörülemez ve tehlikeli olan bir dünyaya adım atmak anlamına gelirdi. Ve böylece nesiller boyunca ışığın kaosuna karşı gölgenin rahatlığını seçerek kalırlar. Onların gözünde karanlık bir sınırlama değil, bir sığınak, bir miras ve kim olduklarının en saf ifadesidir. Yolculuğumuz sona ererken, güneş dağların arkasında erirken, kendinizi mağaranın kenarında dururken hayal edin. Dışarıda dünya sıcak bir altın renginde parlıyor, içeride ise mağara soğuk, sessiz, el değmemiş kalıyor. Tek bir adımla ayrılmış iki dünya, biri ışıkla parlayan, diğeri kadim gölgeyle örtülü. Arkanızda kabile sessizce hareket ediyor, gün batımına asla ilgi duymuyor. Gözleri içe, atalarını nesiller boyu koruyan karanlığa dönük. Ve aniden açıkça görülüyor ki, onlar dünyadan saklanmıyorlar. Sadece kendilerini şekillendiren yuvayı seçiyorlar. Kimlikleri her yankıda, her soğuk taşta, dar tünellerden taşınan her fısıltılı hikayede yaşıyor. Onların yaşamına tanık olduğunuzda karanlığın huzur, rahatlık, hatta aidiyet olabileceğini anlarsınız. Bu yeri bir kez tanıdığınızda bir daha asla unutmazsınız. Ne düşünüyorsunuz? Onların dünyasında bir gün hayatta kalabilir miydiniz? Bu yolculuğu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın, abone olun, zili açın ve bu videoyu tarihi ve merak uyandıran yerleri seven biriyle paylaşın.